Herkese merhabalar, hoş geldiniz. Yüzüklerin Efendisi filmleri sinematik evren oluyor diyebiliriz artık. Geçtiğimiz aylarda bir video çekmiştim, yeni Yüzüklerin Efendisi filmleri gelecek diye. Orada videoyu çektiğimde aslında söylentiydi. Tam böyle resmi bir açıklama yoktu ancak artık resmileşti. Warner Bros. Yeni Yüzüklerin Efendisi filmleri üzerinde çalışıyor. Ancak bu demek değil ki Peter Jackson'ın üçlemesini tekrardan çekecekler. Hayır, böyle bir şey yok. Bazı karakterlere özel filmler, hatta bunu bir sinematik evrene dönüştürme planları varmış. Bu iyi mi kötü mü? Telif hakları ne durumda? Buralar tam net olarak kesinleşmiş bir durum yok. Yani Aragorn'un, Gandalf'ın veya farklı karakterlerin, Boromir'in, Faramir'in bir şekilde filmini yapabilirler. Ancak daha öncesine gidebilirler mi? İkinci çağı anlatabilirler mi filmlerde? Buralar birazcık muamma çünkü bazı haklar işte Embracer grubun elinde. Bazı haklar ellerindeyken bazıları değil. Bu da probleme sebep olabilir. Hatta şey soranlar da oldu. Dizi mi gelecek falan. Bildiğimize göre, benim bildiğime göre şu an Amazon haricinde hiçbir şirket dizi çekemez. Çünkü TV hakları, televizyon hakları şu an Amazon'un elinde. Amazon'dan çıkmadan, Amazon'dan o haklar bitmeden hiçbir stüdyo maalesef bir dizi çekemiyor. Onun için de zaten Warner Bros. Dizi çekemediği için anladığımız kadarıyla haberlerde dizi denmedi. Film ve filmler dendi. Bu sebepten dolayı da dizi muhabbetinin hiç olmayacağını öngörebiliriz diye düşünüyorum. Dün hem Deadline'de hem de Hollywood Reporter'da çıktı bu haberler zaten. Bayağı işte özel haber falan okudum birkaç tane, işte muhabirlerin gidip konuştuğu. Şöyle bir durum da var. Deniyor ki Peter Jackson ve ekibi, işte yazar ekibi Philippa Boyens falan, ki Philippa Boyens aynı zamanda şeyde de çalışıyor. Şu an aslında yardımcı yazar olarak The War of Rohirrim geliyor ya anime. Onda da çalışıyor. Peter Jackson'a teklif götürecekleri, Peter Jackson'ın ekibine teklif götürecekleri ve bu sinematik evreni Peter Jackson'la beraber işte yaratmaya çalışacakları söyleniyor. Yani bilemiyorum, bir tık ne yapacakları konusunda emin değilim. Rings of Power faciasını gördük ve çok korkuyorum. Peter Jackson'ın da Hobbit faciası var. Şimdi bunları görünce iyi bir Yüzüklerin Efendisi Orta Dünya işi izler miyiz? Bir tık korkuyorum ama neler görebiliriz ve yapılması ne mantıklıdır diye bana sorarsanız ben şunu söyleyebilirim. Birincisi, Aragorn'un yabanda takıldığı dönemi film olarak anlatabilirsiniz. Şahane olur. Hatta o dönemi direkt üçleme yapabilirsiniz. İyi bir yazar ekibiyle, Orta Dünyayı iyi bilen bir ekiple şahane bir Aragorn'un üçlemesini izleyebiliriz. Bunda hiçbir problem yok. Belki Legolas'a bir üçleme yapabilirsiniz. Öncesinin anlatıldığı. Evet, Legolas'ın böyle işte geçmişi tam bilinmez edilmez ama ona belki bir üçleme gelebilir.
Aragorn'la bağı muhabbetlerine bağlanabilir. Belki bunlara, ama hani Gandalf'a nasıl bir üçleme getireceksin? Orasını bilmiyorum. Hani Gondor üçlemesi yapılabilir mi? Daha öncesine gidersek işte Arnor, Gondor muhabbetlerine girebilirler mi? Haklar ellerinde mi? Oralarını bilmiyoruz. Yani muhtemelen değil. Sadece işte filmin hakları ellerinde olduğu için filmin dönemi sanırım ellerinde ve o döneme uygun bir şey yapacaklar. Burada zaten belirli olaylar netleşmiş durumda. Onun için değiştirecekleri, Tolkien'den kopacakları yerlerde olacak. Biz bunu Rings of Power'da da söyledik. Eğer ki iyi tamamlayamazlarsa, iyi yazamazlarsa, yani çünkü biz Tolkien'den daha iyi yazacağız gibi bir buna benzer bir iddiayla aslında tırnak içerisinde Rings of Power yazarları bu işe başladı. Yani biz yazmak istediği şeyi Tolkien'in yazıyoruz gibi. Böyle bir iddiayla giriştiler ve çok kötü bir senaryo ve çok kötü bir hikaye anlatımı vardı. Eğer ki hadlerini bilirlerse ve ona göre yazarlarsa belki daha iyi bir şey izleyebiliriz ama bu iş beni korkutuyor mu derseniz evet, korkutuyor. En mantıklı iş ne derseniz Aragorn'un gençliği hikayesi en mantıklısı. Onun yabanda takıldığı, Denethor olabilir filmde genç olarak görülecek tabii ki. Denethor'un babası Ecthelion görülebilir. Ona çalıştığı görülebilir ama onun Aragorn olduğu bilinmiyor, varis olduğu bilinmiyor. Yabanda dolaştığı, işte orklarla mücadelesini falan anlattığı bir üçleme harika olabilir ama yapabilirler mi? İşte o beni biraz korkutuyor. Muhtemelen Peter Jackson'la da anlaşacaklarını düşünüyorum. Peter Jackson'a verecekler bu evreni ve bu evreni büyütmeye çalışacaklar gibi. Benim anladığım o. Eğer ki önümüzdeki yıllarda Rings of Power dizi olarak iptal olursa TV hakları Amazon'un elindeyken belki de TV hakları Warner Bros'un eline geçecek ve filmlerle devam ettirdikleri evreni dizilerle de devam ettirecekler. Yani Orta Dünya'yı genişletmek, Orta Dünya ile alakalı bir şeyler izlemek hepimizin böyle evet izlemek isteriz tabii ki ama ne yapabilirler, nasıl yapabilirler, anlatabilirler mi? Becerebilirler mi? Yoksa çok üzülür müyüz? Korkusu hepimizde var. Bunu biliyorum. Bu birazcık sıkıntılı olacak. Bazı şeyler kesin ama bazı şeyler kesin değil. Anlaşmanın, yani Warner Bros. Ve Embracer Group ve Middle-earth şirketleri arasındaki anlaşmanın göründüğünden daha derin olduğunu söyleyebiliriz. Tabii zamanla açıklayacaklardır daha detayını, ne olduğunu ne bittiğini ama 3 yıllık bir anlaşma. Yani 3 yıllık bir başlangıç anlaşması düşünmüşler. 3 yıl içerisinde neler olacağı görülecek. Ancak burada vakıfın rolü ne olacak? Vakıf ne diyecek? Çünkü evet, vakıfın belki bir hak durumu da olmayabilir. Çünkü yani Yüzüklerin Efendisi şimdi Embracer Group'ta belirli haklar. Vakıflık hiçbir şey de olmayabilir. Yani vakıf, çünkü Peter Jackson'da biliyorsunuz çok da araları iyi değildir. Peter Jackson'ı sevmez. Hatta Rings of Power döneminde Peter Jackson'a danışılması isteniyor Amazon ekipleri tarafından. Bunu da engelleyen muhtemelen vakıf oluyor. Tolkien Vakfı oluyor. Çünkü Peter Jackson'a bir ulaşıyorlar. İşte senaryoyu okumak ister misin diye. Tabii ki diyor, okurum, niye olmasın. Sonra adama geri dönmüyorlar. Bu geri dönmemenin sebebi de muhtemelen Tolkien Vakfı. Yani burada biraz böyle ortalık karışıyor ve Tolkien'in hakları, hem televizyon hakları hem oyun hakları inanılmaz derecede karışık durumda. Evet, Embracer Group'ta haklar var. Bazı şirketlerde var. Tolkien Vakfı'nda var. Amazon'da TV hakları. Yani bir yerde değil. Ve bir yerde olmadığı için olaylar çok karışıyor. Olaylar bayağı karışıyor. Yani yarın bir günde Rings of Power'ı yaparken 2-3 yıl sonra çıkıp Amazon biz Rings of Power'ı devam ettiriyoruz, aksine bir de şu diziyi yapıyoruz deyip bir de Orta Dünya, farklı bir Orta Dünya dizisi yapabilme hakkına sahip Tolkien Vakfı ile anlaşırsa. Yani parayı basarsa, telif haklarını alırsa ikinci çağın veya birinci çağın yapmak isterse öyle bir TV dizisi yapabiliyor. Film yapabiliyor mu orası da bilemiyoruz mesela. Orası da bir garip bir durum. Muhtemelen yapabilir. Muhtemelen yapabilir ama orası da bir muamma. Yani farklı şirketlerden farklı Orta Dünya işleri görebiliriz. Bu da kafa karıştırmaya gidiyor. Ne olacak? Hani onunla bağlantılı mı? Bu bununla bağlantılı mı? Hani DC'de hep şey diyoruz ya arkadaşlar. İşte bir tane Batman var, iki tane oldu Batman ya falan diyoruz. Bunun gibi bir şey. Evet, aynı stüdyo altında aslında durum ama böyle bir karışıklık aslında. İki tane Batman var. Birisi sinematik evren Batman'i, biri kendi kafasına göre takılan Batman filmleri. İşte bunun gibi bir şey oluyor. Burada stüdyolar farklı sadece. Nereye bağlanır bilmiyoruz. Benim anladığım, benim için en doğru olacak film. Yani sinematik evren beni çok çekmiyor, biraz korkutuyor ama Aragorn üçlemesi en mantıklısı olabilir. Yani bilmiyorum, dün haberi aldım. Birazcık okudum neler var neler yok, ne anlatılıyor diye. Belirli şeyler açıklanmış, işte anlaşmalar açıklanmış ancak derinine girdiğimizde evet, düşündüğümüzden daha derin bir anlaşma, daha zor bir anlaşma aslında ama hala net bir şeylerin açıklanmadığını söyleyebilirim. Ne olacağı hakkında, neler geleceği hakkında. Şimdi The War of Rohirrim geliyor mesela, o bambaşka bir şey mi? O bambaşka bir film mi yoksa o da bir seri olacak mı? Yani büyük bir sinematik evren olarak Orta Dünyayı görmek ister miyim? Tabii ki isterim. Şimdi oyunları geliyor. Dizisi var. İyi kötü tabii ki. Oyunları geliyor, dizisi var. Hatta geçtiğimiz günlerde bir açıklama yapıldı. Dendi ki 2024 yılı içerisinde 5 tane Orta Dünya oyunu çıkacak. Orta Dünya ile alakalı önümüzdeki yıl inanılmaz içerikler üretilecek. Yani işte işler gelecek diyeyim ve bizler de içerik üreteceğiz bunlar sayesinde. Ben bunu daha önce de söylemiştim. Yani dizisi, oyunu, osu busu, filmi, birçok Orta Dünya işi göreceğiz. Tamam. Ama bunların kaçı bizi tatmin edecek, kaçı bizi mutlu edecek? Böyle bir problem var. Ben o sebepten dolayı birazcık korkuyorum.
Ama bir sürü Orta Dünya işini göreceğimizi rahatlıkla söyleyebilirim. Biraz Orta Dünya'ya ağırlık vermeye başladılar. Hatta şöyle bir şey söyleyeyim, yani çok alakasız gibi ama yine Warner Bros'la alakalı olduğu için Warner Bros. Hogwarts Legacy oyunu tuttuğu için şu an live action dizisi üzerinde projelendiriyor, çalışıyor. Oyunu tuttuğu için yapacaklar. Oradan da bir Harry Potter evreni gelecek. Üçlü arkadaş grubu Harry, Ron ve Hermione geri dönecek mesela. Cursed Child işi geliyor mesela. Oradan bir geçmişe döndüler, bir şey yapmak istiyorlar. Şimdi tabii oradan Harry Potter'ı canlandırırken buradan da bir Yüzüklerin Efendisi'ni niye canlandırmayalım mevzusu var. Bu işi kim en iyi biliyor? Orta Dünyayı en iyi biliyor derken yönetmen olarak kim en iyi biliyor? Bu işin yapan kim? Oscar'ları alan adam kim? Peter Jackson. Tamam abi, verin Peter Jackson'a. Peter Jackson da bu işi çeksin, yönetsin, devam ettirsin. Hatta başına geçirin. İşte ne yapmak istiyorsa yazarları da o seçsin. Farklı filmler mi gelecek? Yönetmenleri de o seçsin ama arkasında da bulunsun falan. Verecekler Peter Jackson'a ve kafaları rahat olacak gibi. Aynı DC'deki James Gunn, Marvel'daki Kevin Feige kafasında. Ha, tutar mı olur mu bilmiyorum. Yani çok içerik çıkarırız. Çok fazla içerik üretiriz ama olur mu? Mutlu olur muyuz? Açıkçası bilmiyorum yani. Şimdi burada New Line'ın, Warner Bros'un, Embracer grubun, farklı şirketlerin birçok payı var. Farklı kollardan birçok iş gelecek. Bakalım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Eğer hiçbir fikriniz yoksa da aklınıza ne geliyorsa onu yazarsanız memnun olurum. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olursanız da şahane olur bu arada videoyu beğendikten sonra. Görüşmek üzere. Bay bay.